Ne dedi?
Çok tatlı su. Çok tatlı. Kek yeme dedi. Olsam alma dedi.
Kim dedi onu?
Doktor.
Doktor öyle mi dedi? Aa, sen hasta mı olmuşsun?
Hı hı.
Ne oluyor şu an sana? Burnun mu akıyor? Tamam, ne yapmamız gerekiyor?
Şunu
Hı?
Anne şunu bilmemiz gerek.
Şurup içmemiz gerek.
Ee,
Peki, başka?
Birbiri ardına sıralanan aksiyon dolu kovalamalar.
başka bir şey yok ki.
Başka?
Çok bas, başka demedim.
Başka bir şey demedi. Sana güzel yemekler ye dedi mi?
Evet.
Hmm. Başka?
Başka bir şey demedi.
Maceradan maceraya koşan bir dolu insan.
Sadece şunu şu şu istedi. Adam istedi.
Sadece süt iç dedi, ayran iç dedi. Peki süt, süt de içtin, ayran da içtin.
Hmm.
Tansiyonu bir an olsun düşürmeyen olaylar.
Neden iyileşmedin?
Sen şunu almadım çok tatlı.
Çünkü ben şurup vermedim sana.
Çok tatlı.
Çok fazla <laughs> vermedim. Çok fazla mı ver vermem lazım? Peki. Ne söylemek istersin?
Bilimin kurguladığı müthiş
Hmm.
Çocuklara ne söylemek istersin?
Oradan anladım sana.
Söyle hadi, duysunlar.
Söyledim.
Ha?
Söyledim.
Söyle duysunlar seni.
Söyledim.
Parktan geldikten sonra elleri yıkasınlar.
ve çok daha fazlası bu ekranda.
Akşam
Başka?
bir şey yapmıyorum.
Annelerini üzmesinler. <laughs> Peki bay bay arkadaşları. <laughs> Abone olmayı unutmayın de. Söyle bakayım. Söyler misin? Aa, çok ayıp. <laughs> Bay bay.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.